Atlama yarışı başladı.
Oh.
Şimdi arkadaşlar mükemmel atlayışımı istiyor musunuz? Evet, yorumları yazın. Mükemmel atlayış istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, yorumları yazın.
Video başlamadan size bir şey söyleyeceğim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bugün Aa, yapamadım.
Bir şey olmaz Züleyha. Sakatlık oldu. Züleyha'ya bir sakatlık oldu. O yüzden tek başıma başlıyorum. Mükemmel atlayış için yorumlara yazın ve videoya başlattık.
Ya
Başlattıktan sonra <laughs> kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi Züleyha başla.
Ama ben yapıyordum.